Evet, bugün bir Mayıs. Ceviz gübrelememizi tamamladık. Çok güzel bir yağmur yağdı bugün. Malatya Pütürge. Şöyle bulutlar aşağıda. Bir hafta sonra içini tekrar süreceğiz. Toprağın tava gelmesi gerekiyor. Şöyle tarım ekipmanlarımız, yükleyiciler bir kısmı. Şöyle ot biçme makinelerimiz, taşıyıcılar ve benzeri ekipmanlar. Şöyle Ulubaba Dağı, Pütürge en yüksek dağıdır. Onun eteğindeki bir bölge. Evet. Herkese iyi günler dileriz.